İnsanın en değerli malzemesi zaman. Birçok insan da bunun hem farkında olduğunu düşünüyor hem de sık sık dile getiriyor. Ama hayatı bütün bir şekilde yaşamayıp sadece anlar biriktirdiğimiz için hayatımızın tam olarak nereye gittiğini fark etmemiz mümkün olmuyor. Yani hem zamanın kısıtlı olduğundan şikayet ediyoruz hem de hayatımızı boşa harcıyoruz. Az zaman harcadığımızı düşündüğümüz şeylerin aslında biz büyük resmi tam fark etmediğimiz için hayatımızdan ne kadar çaldığını fark etmiyoruz. Hayatımızdan en çok çalan şeylerin başında sosyal medya başında geçirilen zaman geliyor. Başka insanların hayatını takip edip belki de kendi sahip olduklarınla kıyaslama yapıp hem kendi moralini bozuyorsun hem de bir gününün dört beş saatini burada harcıyorsun. Uyanık kaldığın zamanı düşününce bu dört beş saatin ne kadarlık bir yer kapladığına şaşıracaksın. Diğer insanlar hakkında konuşmak da zamanımızı boşa harcadığımız şeylerden. Diğer insanların yaptıkları, yapmadıkları, onlarda olanlar, bizde olmayanlar şeklinde bitmeyen bir liste oluşturabiliriz. Durmadan diğer insanların dedikodusunu yapanlar, onları yargılayanlar, şikayet edenler onların hayatlarını konuşmaktan kendi hayatlarını yaşamaya vakit bulamazlar. Bir diğer konu da şikayet etmek. Biz toplum olarak şikayete çok eğimliyiz. Bir sürü şey hakkında çokça şikayet edip hiçbir şey yapmamak. Şikayet pasif bir eylemdir. Zihnimizi ve hayatımızı doldurur ancak hayatta hiçbir sonuç ortaya çıkarmaz. Bir deniz kenarında dalgaların vurduğu yere kumdan bir kale yapmak gibidir. Çok enerji harcarsın ama ortada hiçbir şey kalmaz. Şikayet ettiğin şeyler hakkında bir şey yapmıyorsan daha çok şikayet etmeye başlarsın. Daha az eylem ortaya çıkarırsın. Benim bir kuralım var. Şikayet ettiğim bir konu olduğu zaman kendime hemen şu soruyu sorarım. Bu konuda ne yapabilirim? Ya da yapabileceğim bir şey var mı? Eğer bir cevabım yoksa o konuda şikayet etmeyi bırakır ve bir şeyler yapmaya çalışırım. Diğer insanları memnun etmek de hayatımızdan çalan şeylerden. Bazı insanlar hayatlarının merkezine diğerlerini alır. Bu diğerleri kategorisine eşi, çocukları, akrabaları ya da herhangi birisi dahil olabilir. Her zaman onların istediklerini yapmaya çalışır, hatta bazen çok zorlanarak bunları yapar. Ama dışarıdaki insanlar için her şeyi her zaman yapmaya çalıştığın zaman diğerleri senin bunları kolayca yapabildiğini zanneder ve durmadan senden bir şeyler isterler. Bu bitmeyen görev listesi oluşturur. Hayatlarını boşa harcayan insanlar yaş ilerledikçe daha kaygılı ve mutsuz hissedebilirler. Zamanın bittiğini hissederken elinde bir şey olmadığını görmek çok can sıkıcıdır. Hayatını kaplayan şeylere küçük deme. Onların ne kadar yer kapladığını görünce çok şaşıracaksın. Kendini geride bırakma. Kendin için yaşamayı asla ihmal etme. Zaman her zaman hızlıca geçecektir. Kalın sağlıcakla.